Sevgili izleyiciler, reklamların ardından programımız kaldığı yerden devam ediyor. Efendim şimdi de kameralarımızı Brick Lane'e çeviriyor ve bir lezzet durağının açılışına konuk oluyoruz.
Sevgili izleyenler, Londra Mahallesi olarak lezzet dünyasından haberleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Efendim şimdi Londra'nın merkezinde en yoğun bölgelerden biri olan Brick Lane'deyiz. Burada yeni açılan bir konsept restorana misafir olacağız ve görüntüleri sizler için ekranlarınıza getireceğiz. Dilerseniz gelin bu güzel mekanı sizlerle birlikte keşfedelim. Hadi içeri gidelim.
Bu işletme hakkında daha detaylı bilgiyi yöneticilerden İbrahim Bey'den alıyoruz.
Biz Efes Express'i zaten restoran olarak normal restoranları yapıyoruz. Şimdi piyasada bayağı şeyler var, takeaway'ler var. Ve bu takeaway'lerin her biri değişik bir projeyle gidiyor. Değişik farklı şeyler yaratıyorlar, güzel şeyler yapıyorlar. Ama biz bunu daha geliştirdik. Daha modern bir hale getirdik. Bütün göze, bütün insanlara hitap edecek şekle getirdik. Bunu franchise olarak hazırladık. Bundan sonraki sürecimiz franchise olarak işlemlerimiz devam ediyor. Altyapımızı hazırlıyoruz. Önümüzdeki süreçte büyük bir ihtimalle biz franchise ismini vereceğiz.
Yeah, I think it's a very, very good concept. It's going to work. We just need busy locations for that, and my partners are great. And hopefully, we'll be very successful in this new venture.
Şimdi de Brick Lane'deki bu güzel konseptin mimarlarından Emine Hanım'dan düşüncelerini alıyoruz.
Emine Mete ben. İbrahim Bey'le çalışıyorum. Bu projede dahil oldum. Hem iç design hem construction kısmında. Brick Lane genç, hype, sürekli hareketli bir bölge ve buna uygun bir şey biz tasarlamaya çalıştık. Çünkü öteki restoranlarımız daha böyle ağır, daha aileye göre. Şimdi burası hem express hem take away, gel ye, otur istersen şeklinde. Daha açık renkler, daha canlı tonlar kullanmaya çalıştık açıkçası. Umarım beğenmişsinizdir siz de.
Herkesin yakından tanıdığı Kazım Bey'in izleyicilerimize bir mesajı var.
Hepsini çok seviyorum. İnşallah gene buluşuruz burada veya West End'de yapacağımız, gene yapmak istiyoruz West End'de bir yer. O zaman daha fazla buluşuruz. Çünkü herkes beni West End olarak tanıyordu. Biz West End'den ayrıldık. Şimdi onları ben hepsini özlüyorum çok.
Efendim, içinde bulunduğumuz bu mekanın en önemli özelliklerinden bir tanesi bireysel bir firma değil, aslında kurumsal bir firma olması. Bizim de insanlarımız artık zincirler açıp şirketlerini büyütmeye devam ediyorlar. Bu da onlara en güzel örneklerinden bir tanesi. Brick Lane gibi bir yerde farklı lezzetlerin sunulduğu böyle yoğun bir bölgede biz de Anadolu mutfağını burada görmekteyiz.
But absolutely delighted to be here today as a guest of Kazim. I think it's great that they're opening in Brick Lane, one of the most cosmopolitan areas of London. And it's brilliant that Efes are represented here in this part of London. And I wish them all the very best. I really do.
İstanbul'dan özellikle bu açılış için geldik. İngiltere'de yıllardır başarısını sürdüren Efes'in yeni bir şubesinde de bulunmaktan çok memnunuz. İnşallah yeni şubelerin açılışında hep beraber görürüz. Teşekkür ediyoruz.
The restaurant looks amazing. It really stands out in this area. It looks great, and what a great opening, great party. Everyone's here, the food's great. Yeah, having a great time.
Sevgili izleyenler, şimdi yanımızda bu güzel konsept restoranın şeflerinden birisiyle birlikteyiz. Merhabalar şefim, kolay gelsin.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen sormak istiyorum şefim. Bu güzel konsept restoranın farkı nedir? Sizin buradaki hizmet misyonunuz nedir? Bize birazcık bu mekandan bahsedebilir misiniz?
Öncelikle şöyle diyeyim. Biliyorsunuz Brick Lane üzerinde birçok takeaway, birçok restoran var. Hepsi de güzel bir şekilde hizmet vermeye çalışıyor. Bizim de buradaki amacımız daha böyle bir güzel bir servis, daha güzel kaliteli bir servis.
Peki bizi izleyen izleyicilerimize başka bir şey eklemek ister misiniz? Söylemek ister misiniz?
Şöyle demek isterim. Eğer güzel bir döner yemek istiyorsalar, güzel bir kebap yemek istiyorsalar, buyurun, düşüyorsa buyurun gelin, bekliyoruz.
Yolları Brick Lane'e de düşüyorsa buyurun gelin diyorsunuz.
Gerçekten kaliteli, servisimiz kaliteli, güler yüzlü hizmet. Yetkili insanlarımız da gerçekten daha kaliteli bir şey yapmak için uğraşıyorlar. İşte bunu da bir şekilde yaymaya çalışıyorlar. Günden güne daha da iyiye gidiyoruz yani, öyle diyeyim.
İngiltere'deki gurur kaynağımız Kazım abimizin yeni şubesine hayırlı işler nasip etsin inşallah. Başarıların devamını diliyoruz. Rabbim bütün İngiltere'de bu tadı tattırmayı nasip etsin Kazım ustamıza. Hayırlı uğurlu olsun.
When I was working for the BBC, I was the very first customer at Kazim's restaurant in Great Titchfield Street. And it was so good that I told all the BBC people that I work with, and forevermore BBC people were eating at his restaurant. So there we are.
Vallahi Efes muvaffak olan bir firmadır. Kazım çok iyi bir ustadır. Zaten Türk yemeklerini tanıtan şahıstır.
Çok mutluyuz böyle bir yerin açılışı olmasından. Ben de kendi adıma lezzetinden çok memnun kaldım. Teşekkür ediyorum herkese. Bütün katkıları olan arkadaşlarımızın hepsine eline sağlık.
Kazım Bey ve İbrahim Bey'in ekibine başarılar diliyoruz.